Sen Ezel'i iyi tanıyorsun değil mi? He. Dosyayı sen hazırlamışsın. Onun hakkındaki her şeyi biliyorsundur.
Kimse kimsenin hakkında her şeyi bilemez. Pardon, isim neydi hocam sizin?
Serdar Bey. İlk hangi oyunu var kayıtlarda bu Ezel'in, hatırlıyor musun?
Tabii iki bin altı Kral Dairesi.
Nasıl bir oyun olmuş hatırlıyor musun?
Oradaymışım gibi. Efsane bir oyun dönmüş. Ezel'in cemiyetteki ilk oyunu. Masadan on milyon dolar kalkmış Ezel'le beraber.
Kimin kazandığı önemli değil. Kim kaybetmiş o parayı?
Şimdi çıkaramadım.
Hasan Yener. Biri hakkında bir şey öğrenmek istiyorsan Tevfik kardeş, kimi kazıkladıysa ona soracaksın.
Şimdi isim bir çağrışım yaptı. Müsaade ederseniz bir arayıp sorayım. Serdar Bey. Alo. Abi burada bir abim var. Ee, birini soruyor.
Zor durumdaysan bir sinyal ver. İyidir de.
İyidir abi, iyidir. Çok şükür iyidir. Ee, adamın adı Hasan Yener.
Bulmuşlar mı?
Evet abi.
Gitmelerini engelleyebiliyor musun?
Yok abi.
Oradan geriye doğru gitmeye çalışıyorlar. Peşimdeler değil mi?
Öyle diyorsan abi öyledir.
Tevfik, adamın yerini öğren. Sakın görünme. Seni tanıyor, hatırlamaz.
Anladım abi. Abi hatırlarsan eğer ben sonra tekrar arayayım mı?
Arama. Hatırlarsa... Oyundan çıkarken bana bir şey söylemiştin, hatırlıyor musun?
Evet abi.
Yap.
Yok, bilmiyormuş bir şey.
Emin Efendi. Beyefendinin Yeniköy'deki evi. Tamam mıdır?
Uygundur efendim.
Genç arkadaşım, istersen bugünlük burada bırakalım ha? Bak, seni bize Selma Hanım getirdi. Sonra Selma Hanım üzülsün istemeyiz. Öyle değil mi Selma Hanım?
Ezel Bey masadan ne zaman kalkacağını bilir.
Dört milyon dolar bıraktım masada. İlk oyunda.
Tamam. Bir nefes al.
Ne nefes alacağım Selma Hanım. Bu ayarda ilk oyunum benim. Bütün paramı kaybettim.
Soğukkanlılığını, beyefendiliğini.
Adam benden iyi oyuncu. Çok büyük paralar bunlar. Hazır değildim buraya gelmeye.
Kumardan pek anlamam ama Hasan Bey'i on yıldır tanırım Ezel. Keyfi yerinde. Seni bitirdiğini düşünüyor.
Haklı.
Bak, istediği bir şey kalmadı artık sende. Kullandı, bir kenara attı. Unuttu bile seni. Nedir bunun adı?
Fırsat. Bu son param Hasan Bey.
Bugün kendinize yanlış kavalye seçmişsiniz.
Belki de seçmemiştir. Ortadakine karşılık Şebnem Hanım.
Ne?
<laughs> Selma Hanım, duydunuz mu?
Duymadım Hasan Bey. Bundan sonra olacakları artık ne duydum ne de gördüm.
Ezel Bey, siz beni nasıl bir adam sandınız?
Güzel bir bayan gördüğünde onu elde etmeyi bilen.
Ezel.
Hayatta olmaz. Hanımefendinin rızası var mı?
Elbet sen de kaybedeceksin. Sen de insansın. Sen de kaybedeceksin bir el.
Ezel ya hakikaten kaybedersen?
Kumar borcu namus borcu Şebnem. Hasan Bey'in İstinye'deki evi. Uygun mudur Emil Bey? Emil Bey, gerekli transferleri beylerle halledelim lütfen.
Durun Ezel Bey. Nereye gitmeyin. Durun ama olmaz böyle.
Hasan Bey bitti. Oynayacak bir şeyiniz kalmadı. Hiçbir şeyiniz kalmadı.
Kalmadı. Kalmadı.
Bu adamı böyle bırakıyoruz ya. Şimdi ağlıyor ama ileride başımıza bela olur.
Ne yapalım? Bir de vuralım mı?
Ne yaptım ben?
Merak etme Şebnem. Seni orada bırakacak halim yoktu. Hiçbirinizi feda etmeye niyetim yok.
Onu biliyoruz herhalde. Ben ona kızmıyorum. Bir insanı bu hale getirip keyif almana kızıyorum.
Ee, oyuna hoş geldin.
İnsan bir günde her şeyini kaybeder mi? Ben kaybettim.
Peki niyeymiş? Garezi neymiş bu adamın sana?
Bu dünya için fazla iyiydim. Öyledir bizim dünya. Bir gün biri geldi, fırsatı gördü, ezdi geçti beni.
Peki yanında kim vardı hatırlıyor musun?
Şişman, pala bıyıklı bir adam.
Kamil.
Sonra o kız, Şebnem.
Şebnem.
Yanında da ince, uzun, sakallı genç bir çocuk. Böyle biraz varoş bir şey. Hafif de aksanı var.
Bir de bir kadından bahsettin hani Ezel'i senle tanıştıran.
Selma Hanım, eski asolistlerden. Bu Ezel'i onun referansıyla aldık aramıza. Ama sanmam. O kadının yeri bu dünyada apayrıdır. Bu işlere bulaşmaz. Pırlanta gibi bir insandır.
Peki var mı bu pırlantanın bir adresi?
Herkes günahının bedelini öder sonunda. Kimine öldüğünde sorarlar hesabını, kimine yaşarken. Ama herkes hem günahının hem iyiliğinin bedelini öder sonunda.
Ezel, bu ne güzel sürpriz. Gel, gel lütfen gel.
Selma Hanım, istemeden sizi tehlikeye atmış olabilirim.
İlk sen olmayacaksın, merak etme. Gel bunları çayımızı içerken konuşalım.
Size sorular soracaklar. Bazı şeyleri saklamanızda fayda var.